Acıpayam'a gelinmez mi? Kavun karpuz yenilmez mi? Acıpayam'a gelinmez mi? Kavun karpuz yenilmez mi? Ev karası gezilmez mi? Benim güzel Acıpayam, ev karası gezilmez mi? Benim güzel Acıpayam. Acıpayam, Acıpayam, benim şirin Acıpayam. Acıpayam, Acıpayam, benim güzel Acıpayam. Alicin mağarası var, ucarı göleti var. Alicin mağarası var, ucarı göleti var. Keloğlan mağarası var, benim güzel Acıpayam. Keloğlan mağarası var, benim güzel Acıpayam. Acıpayam, Acıpayam, benim şirin Acıpayam. Acıpayam, Acıpayam, benim güzel Acıpayam. Acıpayam kanyonu var, buz gibi suları var. Acıpayam kanyonu var, buz gibi suları var. Dağlarında çamları var, benim güzel Acıpayam. Dağlarında çamları var, benim güzel Acıpayam.
Acıpayam, Acıpayam, benim şirin Acıpayam. Acıpayam, Acıpayam, benim güzel Acıpayam. Yukarıdır mahallesi, ünlüdür Çatal Çeşmesi. Yukarıdır mahallesi, ünlüdür Çatal Çeşmesi. Hoştur suyun içmesi, benim güzel Acıpayam. Hoştur suyun içmesi, benim güzel Acıpayam. Acıpayam, Acıpayam, benim şirin Acıpayam. Acıpayam, Acıpayam, benim güzel Acıpayam. Acıpayam, Acıpayam, benim şirin Acıpayam. Acıpayam, Acıpayam, benim güzel Acıpayam.
Ustam, teşekkür ettim. Acıpayam tanıtım adına güzel bir program olmuş. İlave edeyim. Bu dizelerin arasında Ömer Ağa Camisi var. Muhteşem. Devamında dağlarında erenleri, yaylasında türbeleri var.
Şimdi inşallah.
Devamında yani var yani. Acıpayam tanıtımı noktasında bunları ilave edebilirsin.
Şimdi Sabit Hocam, biz onları seninle bir çalışalım. Ondan sonra ikinci parçamızı inşallah hepsine koyalım yani.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Ustamın yanına geldim. Bir işim vardı. Demirci ustası arkadaşımız normalinde. Eli saz, elinden her iş gelir. Sazıyla, sözüyle, özüyle bir abimiz. Dedik iki de çalıver, iki de çalıverdik. İlgi ve alakanızı teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Benim işimi gördünüz, teşekkür ettim.
Ben de teşekkür ederim. Yani böyle güzel, yani ben Acıpayam sevdalısı bir insanım. Sizler de öylesiniz. Yani elimden ne geliyorsa onu yapmaya çalışıyorum.
Eyvallah.
İnşallah yani halkım bunu takdir eder.
İnşallah. Gaydır Guppak oynayacaklarını Acıpayam oynasınlar.
Ya ben gaydırı guppa işlerini pek sevmiyorum zaten.
Ben sevmiyorum. Hadi görüştük.
Hadi görüşürüz.